Sevimli kuçu kuçuların oyunları biter bitmez Can Paksoy'dan poodle'ların tipik özelliklerini öğrenelim.
Poodle cinsinin özelliği dünyadaki tüy dökmeme ve koku yapmama konusundaki en iddialı, en tüy dökmeyen, en koku yapmayan köpek cinsi.
Ev için ideal.
Evet, herkesin köpek alırken ana korkusu nedir? İşte tüy dökülecek, ev kokacak. Ama bunların bu konuda tüy dökmeme ve koku yapmama konusunda dünyanın en iyi köpekleri. Aynı zamanda da zeka olarak da dünyanın en zeki ikinci ırkı.
Biz sohbet ederken poodle'lar da oyun faslının henüz tamamlanmadığını haykırıyor adeta.
Toy poodle'lar büyüdükleri zaman 28 santim, kilo olarak da 2,5-3,5 kilo aralığı oluyor.
Her yere. Aha, bir tanesi firar etti.
<laughs> Evet, bu tam büyümüşünü sordunuz.
<laughs>
Bu da büyümüş hali zaten.
Evet. Büyüyünce de bu kadar oluyor.
Büyümüş hali de budur.
<laughs>
Kızıl rengi aynı zamanda bu renk de bu toy poodle ırkının en güzel renklerinden biri.